Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün sosyal bilgiler dersi ikinci dönem ikinci yazılıdan inşallah yüz almak için birlikte çalışacağız. Hemen başlayalım. Anadolu iklimi ve yeryüzü şekilleriyle tarım, hayvancılık ve diğer ekonomik faaliyetlere elverişli olduğu için ve medeniyetlerin gelip yerleştikleri bir yer olmuştur. Yani iklim ne demek? Para kazanmaya, yaşamaya, yerleşmeye uygun olduğu için, tarım, hayvancılığa, ekonomiye uygun olduğu için medeniyetler gelip Anadolu bölgesine yerleşmişlerdir diyor. Buna göre Anadolu'nun tarih boyunca yerleşim yeri olarak seçilmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Şimdi sevgili öğrencim, yeryüzü şekillerinin engebeli olması. Bakın bunda bu olumsuz bir şey. Bakın engebe nedir? Ulaşımı zorlaştırdığı için olumsuzdur. Bundan dolayı bunun için yerleşim olmaz. Verimli su kaynaklarına sahip olması, bakın elverişli olduğundan kaynaklanıyor değil mi? Ekonomik faaliyetlere suyun olması, e, su ihtiyaçtır. Bundan dolayı e, insanlar suyun olduğu yerlere, medeniyetler zaten suyun oldukları yerlere ilk olarak yerleşir. Bu evet, o, bunun için yerleşme olur. Önemli geç ve göç ve ticaret yolları. Evet, e, göç e, yapılan ve ticaret yapılan bölgelerde insanlar yerleşir ve buralardan ekonomik olarak kazanç sağlarlar. Bunun için de yerleşme olur. Topraklar verimli olunca tarım ve hayvancılığa uygun olur. Bunun için de yerleşim olur. Buna göre Selim'in ulaştığı aşağıdaki kültürel unsurlardan hangisi benzerlikler başlığı altında yer alır? Selim Karadeniz'deki kültürel özellikler ile Ege'deki kültürel özellikleri araştırıp ulaştığı bilgileri farklılıklar ve benzerlikler başlıkları altında toplamıştır. Yani Karadeniz ve Ege'den bahsediyor sevgili öğrencilerim. Hangileri benzer olarak düşünebilir? Halk oyunları bakın iki bölgede de farklı. Yemek kültürleri zaten farklı. Yöresel kıyafetler e, hakikaten Karadeniz'in bambaşka, Ege'nin bambaşka. Ama dini bayramlar her iki bölgede Müslüman olduğu için birbirlerine benzerdir. Ova ve plato gibi düz alanlar tarım, sanayi ve ulaşım gibi ekonomik faaliyetleri yapmak için daha uygundur. Örneğin düz bir alana sahip olan Adana, Konya, Bursa gibi illerimizin nüfusu fazla iken dağlık ve engebeli arazi üzerine kurulmuş yerleşim birimlerinde nüfus daha azdır. Evet, buna göre verilen bilgilerde nüfusun dağılışında etkili olan faktörlerin hangisi vurgulanmıştır diye söylüyor. Sevgili öğrencim, engebeli olmak. Bakın buraya tekrar yazıyorum. Engebeli. Yani bu dağlık, yükseklik neden bahseder? Yeryüzü şekilleri engel değil, bitki örtüsü değil. İklim şartları sıcak soğuk da değil. Toprak yapısı kireçlidir, humusludur. Bunu da kastetmiyor. Yeryüzü şekilleri yani dağlıktır. Bu bölgelere yerleşim zor olabilir. Engebeliden kastı bu. Yani ova değil dağlık anlamında kastediyor.
Aşağıdakilerden hangisi sanal ortamda karşılaştığımız bilgilerin doğruluğundan emin olmak için yapmamız gereken arasında yer almaz? Güncel olmayan sitelerden yararlanmak. Bakın bu zaten yanlış. Bu direkt olmaz. Farklı sayfa ve kaynaklardan bilgileri sorgulamak. Çünkü sorgulamak bir yerde bilgi eksikliği vardır. Diğeriyle teyit eder, doğrularsınız. Resmi sitelerden bilgileri kontrol etmek. Evet sevgili öğrencim, bazı bilgileri mesela diyelim ki Milli Eğitimle ilgili bir şey var. Gidip haber sitesinden mi yaparsınız? Milli Eğitim'in kendi sitesinden mi? Kendi sitesinden değil mi? Bilgileri eleştirel bakış açısıyla değerlendirmek. Yani bilgi doğruluğunu sorgularsınız. Birkaç yerden teyit edersiniz. Eleştirirsiniz. Yani bu doğru olamayabilir fikrini zihninize tutar, eleştirel bakarsanız ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? Daha doğru, daha güvenli bilgilere zamanla ulaşırsınız. Kaynağını bilmediğimiz dosyaları indirmek bilgisayarımızı evet sevgili öğrencilerim virüs bulaştırabilir. Çok tehlikeli. Evet. Bilgisayarımızı hızlandırır mı? Hayır. Evet, bilgisayarımızın güvenliğini artırır mı? Tam tersi azaltır. Yalnız bir doğrudur. Newton başına elma düşünce sinirlenmek yerine elmanın neden düştüğünü sormuş kendine. Araştırmaya başlamış ve elmanın yer çekimi nedeniyle düştüğünü bulmuş. Newton'un elmanın neden düştüğünü kendine sorması onun hangi özelliğine sahip olduğunu gösterir diye soruyor. Sevgili öğrencilerim, Newton kendine sorduktan sonra ne yapıyor bakın? Araştırmaya başlıyor. Bu bunun faydacı, çıkarcı değil, araştırmacı olduğunu gösteriyor. Yoksa onu bunu suçlayabilirdi. İşte elmaları niye toplamadılar, niye mevsimde şunu yapmadılar değil. Veya e, şüphelenebilir mi? Sevgili öğrencim, bunu komple yaptılar, benim geleceğim zamana göre ayarladılar. Hayır. Menfaatini düşünecek bir şey zaten yok sevgili öğrencilerim. Bu araştırmacı kimliğiyle alakalıdır. Eslem öğretmeni doğru ve güvenilir bilgi nasıl elde edilir konusunu genel ağdan araştırıp gelmesini söyler. Araştırma sonucunda öğretmeni ödevde bilgi hatalarının çok fazla olduğunu söyler. Demek ki tek bir kaynaktan ya da düzgün araştıramadı değil mi? Buna göre Eslem'in yaptığı hata aşağıdakilerden hangisidir? Sanal ortamda karşılaştığı bilgileri sorgulamaması. Tam da bu sevgili öğrencilerim. Yani tek bir yerden gidiyor, bir siteye yazıyor mesela. Öğretmen ne istedi? Diyelim ki İstanbul'un coğrafi özellikleri diye bir ödev veriyor. Google'a veya araştırma motoru Yahoo'dur, hangisi sevgili öğrencim, birisini yazıyor. Evet, karşısına çıkan ilk yere tıklıyor ve oradaki bilgileri kopyalayıp getiriyor. Bakın sanal ortamda karşılaştığı bilgileri sorgulamaz. İlk bulduğu siteden, ilk bir iki siteden alır gelirse bu tarz yanlışlıklar ortaya çıkar. Ne yapması lazım sevgili öğrencilerim? Öncelikle varsa elinin altında ansiklopedileri kitaptır, öğretmendir, aile büyüğüdür veyahut da bilimsel siteler. E, diyelim ki neyle alakalı bir var? Coğrafyayla alakalı mı? Milli Eğitim siteleri var, E B A var değil mi sevgili öğrencilerim? Bunlar olabilir. Veyahut da eğitim siteleri var resmi Milli Eğitim'in e, veya onun Milli Eğitim kontrolünde yayın evleri var, onlar olabilir. Ama gidip Google'dan bilgi alırsan bu şekilde hatalar oluşur.
Araştırmasında ansiklopediden yararlanması buna zarar vermez, daha da destekler. Ödevini zamanında teslim etmemesiyle alakalı değil. Bakın yanlış bilgiden bahsediyor. Medya konusunda yeterli bilgiye sahip olmaması sevgili öğrencilerim, bunlarla alakalı medyatik bir şey, magazinel bir şeyden bahsetmiyoruz sevgili öğrencilerim. Sanal ortamda karşılaştığı bilgileri bakın sorgulamadan veya teyit etmeden. Mesela bir, birinci sitede bilgi buldunuz. İkinci ve üçüncü sitelerde bunu teyit etmeyip aynı bilgileri doğrulamıyorsa ne yapmayacaksınız? Almayacaksınız. Bilim insanı bir soruna çözüm bulmak için harekete geçen ve gerçek bilgiye ulaşmaya çalışan kişiye denir. Bilim insanları bilimsel yöntemler kullanarak araştırmalar yapar ve araştırma sonuçlarını başkalarıyla paylaşır. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanı özellikleri arasında gösterilemez? Taraflı ve önyargılı olabilir mi sevgili öğrencim? Kesinlikle olamaz. Taraflı olursa diyelim ki babası bir üniversitede çalışıyor veya akrabası onun bilgisini getirip size sunabilir. Yanlış da olsa böyle saçmalık bilimde olmaz. İyi bir gözlemcidir. Zaten bilgileri tartar değil mi? Bu bazılarını bütün her şeyi araştıramaz. Bazılarını gözlemleyerek direkt bunları kafasına çıkarır. Bazı şeylere odaklanır. Meraklı ve araştırmacı zaten bilim adamının ilk özelliği zamanı verimli kullanmakta bilim adamı için çok önemli. Yoksa e, zamanı e, iyi kullanamazsa yetişemez. Bilgiler arasında kaybolur. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de farklı iklim tiplerinin görülmesinin sonucudur? Çok çeşit meyve ve sebzelerin yetişmesi sevgili öğrencilerim. Evet, tam da bu farklı iklim. Diyelim ki evet Ege bölgesinde ne yetişiyor sevgili öğrencilerim? Diyelim ki incir yetişiyor. Karadeniz bölgesinde sevgili öğrencilerim ne yetişiyor mesela? Çay yetişiyor. Mersin bölgesinde, Akdeniz bölgesinde diyelim ki muz yetişiyor. Bunlar neyle alakalı? Sıcakla alakalı. Çay mesela neyle alakalı? Ee, yağmur ve serinlikle, yani çok sıcak olmamasıyla alakalı. İncir mesela sevgili öğrencilerim yumuşak hava, nemle alakalı diyelim ki. Bunların her biri neyle olur? Burada deniz olursa olur. Burada yağmur deniz olursa olur. Aşağıda sevgili öğrencilerim tuzlu su olursa, sıcak olursa olur. Bunların hepsi neyle alakalıdır? İklim tipleriyle alakalıdır. Yeraltı kaynağını zaten sıcak soğukla alakalı değil. Platoların geniş alanlar kaplamasıyla alakası yok. Bu yeryüzü şekli sevgili öğrencilerim. Bu sanayileşmeye uygundur. Etrafın denizlerle çevrili olmasıyla alakası yok. Mesela e, iki bölgede de mesela Karadeniz'de deniz, Akdeniz'de deniz ama sadece deniz aynı ürünlerin yetişmesine sebep olmuyor değil mi sevgili öğrencilerim? Cevap A şıkkıdır. Çay, ılıman iklim ve bol yağış isteyen bir tarım ürünüdür. Bakın ılıman iklim, yani çok sıcak olmayacak Akdeniz bölgesi gibi. Bol yağış isteyecek. Mesela Akdeniz'de de bol yağış var ama ılıman değil, sıcak olduğu için, güneyde olduğu için çay yetişmez sevgili öğrencilerim. O zaman çay nerede yetişmiş olur? Baktığımız zaman Doğu Karadeniz değil mi? Karadeniz bölgesi hem yağışlıdır. Evet, Karadeniz'i diğer yağış bölgelerinden ayıran özelliği nedir? Ilıman iklim olması. Ege'de olsa, Akdeniz bölgesi olsa deniz kenarları ne olur sevgili öğrencilerim? Yazları aşırı sıcak olur. Çay o bölgede yetişmez.
Yaz mevsiminin uzun sürdüğü denize kıyısı olan yerlerde yoğun olarak yapılan ekonomik faaliyettir. Evet, yaz mevsimi uzunsa sevgili öğrencilerim ve deniz varsa bizler oraya ne için gideriz? Evet, turizm için gideriz değil mi? Karadeniz bölgesi dört mevsim yağış aldığı için orman bakımından en zengin bölgemizdir. Bu nedenle ormancılık bölgesinin önemli bir ekonomik faaliyetidir. Bakın, orman varsa ağaç vardır. Ağaç varsa marangoz vardır. Ve banka, çiftçilikle, veterinerlikle hiçbir alakası yok. Kapadokya bölgesinde turizm faaliyetleri oldukça gelişmiştir. Bu bölgede turizm faaliyetlerinin gelişmiş olması nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor sevgili öğrencilerim. Biz Kapadokya der demez aklımıza ne gelir? Hemen peri bacaları gelir değil mi? Yani bundan dolayı bakın şelaleler o bölgede yok. Bu şelaleler ağırlıklı Akdeniz bölgesinde çok fazla. Evet, kaplıcalar İç Anadolu bölgelerinde ve Ege bölgelerinde var. Yaz sıcaklığının yüksek olması sevgili öğrencilerim. Bu yine Antalya, Mersin, Akdeniz bölgelerinde çok fazla. Evet, peri bacaları ise Kapadokya'nın bulunmasının evet en önemli sebebi. Erzurum Kars platosunda yaz yağışları görmesi nedeniyle gür otlaklar. Otlar çok olursa ne olur sevgili öğrencilerim? Hemen aklımıza hayvancılık gelecek. Evet, ot çok olursa hayvan olur. Bakın bu küçük ot da değil. Bu bölgede büyük otlar olduğu için büyük hayvanlar ne oluşur sevgili öğrencilerim? Hayvanın olduğu yerde ne olacaktır? Hayvancılık ve hayvancılıkla ilgilenen veterinerlik olacaktır. İş adamı Ali Çalıkuşu Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde büyük bir tekstil fabrikası kurmak istiyor. Bu fabrika kurulduğunda aşağıdaki gelişmelerin hangisi olması beklenmez? Evet, fabrika olursa insanlar gelecek, konut sayısında ne olur? Ee, artar. İşsizlik mi artar sevgili öğrencilerim? Tam tersi değil mi? İşsizlik değil, ne artması lazım? Evet, işsizliğin azalması lazım. Çünkü fabrika kurulursa insanlar işe girecek. Bu çok ters olmuş. Cevap B. Halkın gelir seviyesi, evet, fabrikalar kurulunca para kazanacak, satış olacak. İlçeye göçler olur. O fabrikada çalışmak için diğer ilçelerden, illerden oraya insanlar gelir. Aldığımız ürünle ilgili bir sorun yaşadığımız aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamız yanlış olur diye soruyor sevgili öğrencilerim. Evet, yüz yetmiş beş tüketici haklarını arayabiliriz bir sorun yaşadığımızda. Ürünü atarak başka yerden yenisini almak değil, hakkımızı aramamış oluruz o zaman. Tüketici Haklarını Koruma Derneği'ne başvurmak, evet. Satıcıya ürünü göstererek değiştirmek. Evet, bu zaten ilk. Kabul etmezse daha sonra sevgili öğrencilerim tüketici haklarına gidiyoruz. yüz yetmiş beşi arıyoruz. Daha sonra da mahkemeye başvuruyoruz. Yani direkt e, hakkımızı aramadan atmıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi girişimcilerde bulunması gereken özelliklerden değildir? Evet, kendine güven çok önemlidir. Evet, krizleri fırsata çevirmek önemlidir. Yeniliklere tabii ki açıktır. Evet, yirmi yaşından büyük olacak diye bir şey yok. Adam on dokuz yaşında dünyanın en zengin insanlarından, yani yurt dışlarında duyuyorsunuz sevgili öğrencilerim. Yaşla alakalı değildir.
Akdeniz bölgesinin geniş kıyılara sahip olması ve bölgede yaz mevsiminin uzun sürmesi turizm faaliyetlerinin gelişmesini sağlamıştır. Evet, bu bölgede turizm faaliyetlerine çalışmak için aşağıdaki mesleklerden hangisine ihtiyaç duymaz? Yani turizmle alakalı olunca turizm rehberliği ilk zaten sevgili öğrencilerim. Otellerde aşçılık, otellerde işletmecilik var fakat ziraat mühendisliği daha çok ziraat neyle alakalıdır? Tarım olan İç Anadolu bölgelerinde yaygındır sevgili öğrencilerim veya hayvancılığın olduğu bazı bölgelerde hayvanlara yem yedirmek için olabilir ama ağırlık ziraat deyince aklımda tarım ve İç Anadolu gelecek. Meslekler istek ve ihtiyaçlardan doğmuştur. Bir insanın bütün istek ve ihtiyaçlarını kendisinin karşılaması imkansızdır. Bu nedenle toplumda iş bölümü ve dolayısıyla meslekler ortaya çıkmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sağlık ihtiyacımızı karşılayan bir meslek olabilir? Bakın sağlıkla alakalı ne var? Çiftçi olmaz, mühendislik olmaz, öğretmenlik olmak nedir? Hemşiredir sevgili öğrenciler. Her kurumun yasalarca belirlenmiş görev ve sorumlulukları vardır. Aşağıdakilerden hangisi sağlık kurumlarının görevlerinden birisi değildir? Evet, bakın sağlık kurumu diye özellikle işliyorum sevgili öğrencilerim. Bakın çöpleri zamanla toplanması bu sevgili öğrencilerim sağlıkla falan alakalı değildir. Bu neyle alakalıdır? Belediyenin bir hizmetidir. Bulaşıcı salgın hastalıkları sağlıkçılar korur. Tedavi edici hekimlik, bakın hekimlik zaten sağlık. Çocuk sağlığı, sağlık deyince zaten sağlık. Devlet vatandaşların bazı ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır. Bunlar ne sevgili öğrencilerim? Temel ihtiyaçlar. Bunlara ne diyoruz bize? Bakın eğitim, sağlık, güvenlik. Evet, dinlenme biraz daha e, istek noktasında olduğu için bu devletin zorunluluğu altında değildir sevgili öğrencilerim. Devletimiz toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamakla sorumludur. Ancak son derece büyük bir ülkede yaşıyoruz. Nüfusumuz da giderek artmaktadır. Bu nedenle devletimizin sivil toplum kuruluşları S T K'lar destek olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının özellikleri arasında yer almaz? Giderleri gönüllü vatandaşların bağışları ile karşılanır. Evet sevgili öğrencilerim. Özellikle vakıf kuruyorlar. Mesela lösemili çocuklara yardım ediyorlar değil mi? Kişisel çıkar ve kazanç sağlama amaçları yoktur. Evet, fayda için zaten geliyorlar. Yaptıkları işin karşılığında bir ücret alırlar. Hayır sevgili öğrencilerim, zaten gönüllü demek ücretsiz demek. Belirli bir çalışma saatleri yoktur. Doğrudur. İlin ekonomisini geliştirmek amacıyla projeler üretir, sağlık kuruluşlarının yaygınlaşmasına çalışır, turizmi destekler, ilin tanıtımı için çalışmalar yapar. Şimdi sevgili öğrencilerim baktığımızda bu ne ile alakalıdır? Bakın il dediği için zaten muhtarlık, kaymakamlık olmaz sevgili öğrencilerim. Valilik mi, milletvekilliği mi? Bu ikisiyle arasında kalmanız lazım. Baktığımız zaman sağlık kuruluşlarının yaygınlaşması, turizmi destekleme, ilin tanıtımı bunların aslında her ikisi de yapması gereken bir şeydir. Fakat projeler üretilip ilin ekonomisiyle ve ilin genel e, hatlarıyla bunlarla ilgilenmek öncelikli, bakın olarak söylüyorum. Öncelikli olarak Vali Bey'in görevidir. Daha sonra e, siyasi olan milletvekillerinin e, görevidir sevgili öğrenciler.
Yani şöyle düşünün, e, hastane e, yapımı gerekiyorsa bununla ilgili e, acil yazışmaları şeyleri ne yapması lazım? Vali Bey'in yapması lazım. E, o bölgedeki e, diyelim ki fabrikalarla alakalı bir sorun var. Onlara mesela milletvekilinden ziyade, çünkü e, milletvekili bağlantı kurabilir, e, destek sağlayabilir, görüşmeler yapabilir ama valinin e, izniyle ne olacak? Diyelim ki bazı e, çalışmalar yapılabilecek. O fabrikalara altyapılar yapılacak. Bütün bunlarla ilgilenecek kimdir? Vali Bey'dir. Tabii Vali Bey diye söylüyorum. Bayan da olabilir. Ağzımız alışkanlık haline gelmiş. Vali yani. Türkiye'de ulusal egemenliğin yönetime yansıdığı ve yasaların yapıldığı kurum aşağıdakilerden hangisi? Bakın ulusal egemenlik deyince hemen aklıma Türkiye Büyük Millet Meclisi gelecek sevgili öğrencilerim. Türk Dil Kurumu, Türkçe ile alakalı, Tarih Kurumu, geçmişimizle alakalı, Merkez Bankası para yönetimiyle alakalıdır. Evet, yönetim denilince sevgili öğrencilerim, egemenlik denilince Türkiye Büyük Millet Meclisi aklımıza gelecek. Bireyler fikirlerini ve inançlarını hiçbir baskıya uğramadan özgürce ifade edebilmelidirler. Bu düşünce bakın, düşünce, fikir, bu neyle alakalıdır sevgili öğrencilerim? Adı üzerine bakın, düşünce özgürlüğü alakalıdır. Katılım seçimlerle alakalı, haberleşme sevgili öğrencilerim, e, iletişimle alakalı, seyahat, yolculukla alakalı. Bize bakın fikirler ve inançlar düşüncelerle alakalıdır. Evet sevgili öğrencilerim, inşallah yüz alırsınız. Yazılınız bu hafta değilse haftaya bir tane, hatta iki tane daha çekip en az üç yazılı yüklemek istiyorum. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın. Short olarak çekeceğim yetişmezse oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde hemen cevapları, soruları yayınlamak için. Instagram kullanıyorsanız Instagram'da zaten kesinlikle yüklemeye çalışıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.